Sabahları enerjik uyanmak isteyenlerin bilmesi gereken önemli bir faktör var: Vücudumuzdaki biyolojik saat. Bu saat, hormonlarımızı, uyku düzenimizi ve enerji seviyemizi kontrol eder. Sabahları kalktığında ilk yapman gereken şey, pencereyi açmak ya da dışarı çıkıp doğal güneş ışığı almaktır. Çünkü güneş ışığı melatonin hormonunun azalmasını sağlar, bu da uyanmanı ve enerjik hissetmeni kolaylaştırır. Ani uyanmalar genellikle uyku döngüsündeki doğal bir geçiş anıdır. Bu yüzden endişelenmene gerek yok. En önemli nokta ise biyolojik saatin düzenli çalışmasıdır. Bunun için her gün aynı saatte uyanmaya çalışmalısın. Düzenli uyku ve yeterli güneş ışığı ile sabahları daha zinde ve enerjik hissedebilirsin. Kahve ve enerji mitlerine dikkat! Sabahları uyanır uyanmaz kahve içiyorsan dur bir düşün. Çünkü vücudun zaten kendi doğal kahvesini üretiyor: kortizol. Bu hormon sabah saatlerinde en yüksek seviyededir ve seni doğal olarak uyandırır. Eğer bu dönemde kahve içersen kortizol üretimi baskılanabilir. Yani tam tersi etki görebilirsin. Daha yorgun hissetmen olağan bir durumdur. Peki kahve ne zaman içilmeli? En ideal zaman uyandıktan 1 ila 2 saat sonra. Bu hem kortizol seviyen düşmüş olur hem de kahvenin etkisi daha verimli olur. Gelelim enerji içeceklerine. Evet, anlık enerji verir gibi görünürler ama içindeki yüksek şeker, kafein ve katkı maddeleri kısa sürede enerjini düşürür, hatta tansiyonunu etkileyebilir. Bu yüzden sabahları daha enerjik olmak istiyorsan kahveni doğru zamanda iç, bol su iç ve kahvaltıyı atlama. Çünkü kahvaltı vücuduna gün başlıyor sinyalini verir. İlginç ve pratik enerji artırıcı ipuçları. Sabahları uyanmakta zorlananlar için birkaç pratik ve etkili yöntem var. İlk olarak, lavanta veya nane yağı gibi doğal kokular zihinsel uyanıklığı artırabilir ve stresi azaltabilir. Bir mendile birkaç damla damlatıp derin nefes alabilirsin. Ayrıca kısa süreli soğuk duş almak veya yüzünü soğuk suyla yıkamak kan dolaşımını hızlandırır ve seni canlandırır. Bunların yanında nefes egzersizleri de çok faydalıdır. Örneğin 4 saniye nefes al, 7 saniye nefesini tut ve 8 saniyede nefes ver şeklinde yapılan nefes tekniği hem zihnini açar hem de stresini azaltır. Son olarak sabah birkaç dakika esneme hareketleri yapmak kaslarını ve zihnini uyandırmaya yardımcı olur. Unutma, enerjik olmak sadece kahveyle değil, doğru alışkanlıklar ve küçük değişikliklerle mümkündür.